Kıymetli izleyiciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü videoda yine tarihselcilikle ilgili videolara devam edeceğiz. Ve tarihselcilerin iddia ettikleri gibi Kur'an-ı Kerim'in mesajının, hitabının gerçekten tarihsel, bölgesel, zamansal olup olamayacağına bakacağız. Kur'an-ı Kerim'in bu konuda ne dediğini ele alacağız. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin, ayetlere baktığımızda e, tarihselcilerin iddialarının ne, gere- ne derece doğru olup olmadığını e, inşallah inceleyeceğiz. Daha önceki videoları izleyenler hatırlayacağı üzere tarihselciler şunu derler. Yani Kur'an-ı Kerim e, hitabı e, evrensel değil, bölgeseldir ve tarihseldir. Yani Kur'an-ı Kerim'in muhatapları yedinci asır, miladi yedinci asır Arap toplumudur. Yani onlara doğrudan Kur'an hitap eder. Biz ise o hitaba bakarak bir takım yine dersler çıkarırız, istifade ederiz. Ama biz muhatabı değiliz derler Kur'an-ı Kerim. Ve Kur'an-ı Kerim'deki ahkamın, hükümlerin, hukuki normların bizi bağlayıcı olmadığını, lafzıyla birebir bizi bağlayıcı olmadığını, bizim ancak onlardan istifade edebileceğimizi, bir takım ilkeler çıkarabileceğimizi, onların maksadına bakıp o maksatları bugün gerçekleştirebilecek yeni hukuki düzenlemeler yapabileceğimizi söylerler. Evet, peki onların bu iddialarına Kur'an-ı Kerim ne der? Yani Kur'an-ı Kerim kendisini bize tarihsel bir hitap olarak mı sunuyor, evrensel bir hitap olarak mı sunuyor? Yani daha önce de yine başka bir konu münasebetiyle üzerinde durduğum gibi biz bazen Kur'an-ı Kerim'in ne dediğine bakmadan, Kur'an'ın kendini nasıl tanımladığını yeterince nazarı itibara almadan kendi zihni kurgularımızla Kur'an'a bir takım roller biçmeye çalışıyoruz. Kur'an'a bir takım makamlar tayin etmeye çalışıyoruz. Bu doğru olmaz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda en başta Kur'an-ı Kerim, şunu diyelim hatta en başta, yani Kur'an-ı Kerim kadar kendi evrenselliğinin farkında olan, kendi evrenselliğini defalarca ama defalarca farklı üsluplarla, farklı yollarla ifade eden başka bir kitap yoktur. Yani bunu ben farklı başlıklar altında inşallah özet halinde arz etmeye çalışacağım. En başta Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Allah Resulü'nün risaletinin evrensel olduğunu Kur'an'ın vurguladığını görürüz. Ayetlerin meallerini okuyacağım çok uzatmam adına. Mesela Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Ey Resulüm, biz seni bütün insanlar için, bakın bütün insanlar için müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bilmiyorlar.
Burada linnas kelimesi geçtiği gibi aynı zamanda kâffeten e, kaydı da yer alır. Yani kâffeten tamamı, bütünü için demektir. Yani linnas aslında zaten bütün insanları kapsar. Çünkü linnas am bir lafızdır. Dolayısıyla insan dediğimiz her bir fert bu lafzın altına girer. Ama Kur'an-ı Kerim bununla yetinmiyor. Bir de kâffeten lafzıyla bunu vurgulayarak Efendimizin risaletinin, mesajının bütün insanları kapsadığını ifade buyuruyor. Yine benzer bir ayeti kerime. Ey Resulüm de ki, ey insanlar, ben sizin hepinize Allah tarafından gönderilen bir peygamberim. Bakın burada cemian kaydı yer alır. Yine yani ennas lafzı aslında bütün insanları kapsayacakken, kapsıyorken yine cemian lafzıyla tekit edilir, vurgulanır ve adeta hiçbir insan ferdinin Efendimizin mesajının dışında kalamayacağı vurgulanmış olur. Yine hani hepimizin bildiği ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ey Resulüm, biz seni bütün alemlere rahmet olarak gönderdik. Yani burada da yine benzeri bir vurgu vardır. Yine Efendimizin hadislerinde bu konu vurgulanır. Yani mesela Efendimiz buyurur ki her peygamber sadece kendi kavmi için gönderildi. Ben ise bütün insanlığa gönderildim. Yine başka bir rivayet, ben kırmızı ve siyah olmak üzere herkese peygamber olarak gönderildim. Yani burada şunu ifade etmek gerekiyor. Yani Efendimizin eğer risaleti evrensel ise ona indirilen vahyin de evrensel olması gerekmez mi? Efendimizin insanlara, çünkü Efendimizin asıl önemi zaten kendisine indirilen ilahi vahyi insanlara iletmek ve açıklamaktır. Yani Efendimizin risaletinin evrensel olması Kur'an'ın ve Kur'an'daki hükümlerin de evrensel olmasını iktiza eder. Fakat Kur'an sadece bununla yetinmez. Yani Kur'an'a baktığımızda Efendimizin risaletinin evrenselliğinin yanında Kur'an mesajının bütün insanlığa yöneldiğini, Kur'an hitabının herkese yöneldiğini ifade eden açık beyanlar, ifadeler de vardır. Evet, Kur'an'ın öğretilerinin, mesajlarının, hükümlerinin evrensel olduğunu gösteren çok sayıda ayet var. Kur'an'ın bütün insanlara gönderildiğini ifade eden çok sayıda ayet var. Ben bazılarını burada yine sizlere nakletmek istiyorum. Bu Kur'an bütün alemler için bir derstir buyuruluyor. Sad suresi seksen yedinci ayet-i kerimede. Bakın, bütün alemler için. Bu Kur'an bütün alemler için bir nasihat ve irşattan ibarettir. Bakın, Kur'an'ın nasihat olması, irşat olması, bir ders olması. Birazdan bunların ne anlama geldiğine bakacağız. Alemlere uyarıcı olsun diye kuluna Furkan'ı indiren Allah ne yücedir. Alemlere uyarıcı olsun diye. Bakın, belli bir grup değil, belli bir bölge değil, belli bir zaman dilimi değil.
Kur'an başka değil, sadece alemler için bir derstir, evrensel bir mesajdır. Buradaki alemin Arapçada arkadaşlar, yani bütün insanlık olarak müfessirlerin hepsi anlar bunu. Hatta işte cinleri de içine aldığını söylerler. Yani buradaki alemin lafzından herhangi bir zaman diliminin, herhangi bir insan grubunun, herhangi bir ırkın, herhangi bir ferdin dışında kalması mümkün olamaz. Yani Kur'an-ı Kerim'deki en am lafızlardan biridir ve bütün insan fertlerinin içine alır. Kıyamete kadar gelecek Efendimiz'den sonra ne kadar insan varsa Kur'an-ı Kerim'in bunların tamamı için bir ders, bir nasihat, bir uyarıcı olduğunu anlıyoruz. E o halde biz eğer Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini cahiliye dönemi insanlarına veya Efendimiz zamanında nüzul toplumu deniyor buna, onlara has kılar, onların problemlerini çözdüğünü söylersek, e o zaman Kur'an-ı Kerim, hani haşa burada akıllara şu soru da gelir tabii ki de, yani ahirette eğer diyelim ki yirminci, yirmi birinci asrın insanları ya Rab, yani madem Kur'an-ı Kerim hepimiz için dersti, Allah Resulü hepimiz için peygamberdi, sen cahiliye dönemin problemleri için doğrudan çözümler gönderdin. E bizi niye, bize niye bu çözümleri getirmedin deme hakları olmaz mı? Veya haşa bu Allah'ın adaletini bile sorgulamaya açabilecek bir şeydir. Ya dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in yani çözümlerini, uyarılarını, hükümlerini yani belli bir zaman dilimine, belli bir insan grubuna hasretmemiz Kur'an-ı Kerim'in bu okuduğum ayet-i kerimeleriyle hiçbir şekilde uyuşmaz. Şunu da okuyayım bir Bediüzzaman'ın bir sözünü almıştım. O da çok bu konuda vurgulu bir söz. Der ki Üstad Hazretleri, Kur'an-ı Hakim her asırdaki yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu her asırdaki tabakatı beşerin, beşerin bütün tabakalarının her bir tabakasına güya doğrudan doğruya o tabakaya hususi müteveccihtir, hitap ediyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in muhatabı hepimiziz. Kıyamete kadar gelecek bütün insanlıktır. Evet, tarihselcilerin bu konuda kendi tezlerini desteklemek için sıkça kullandıkları bir ayet var. Onu da huzurlarınıza taşımak ve nasıl anlamamız gerektiğini, tarihselcilerin bu o, ayetin tarihselci tezlere delil olup olamadığına da beraber bir bakalım isterseniz. Şöyle bir ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. En'am suresi doksan ikinci ayet. İşte bu bir feyiz kaynağı ve daha önceki kitapları tasdik edici olarak bir de hem ana kenti, hem ana kenti Ümmel Kura, hem de bütün çevresindeki insanları ve men havleha, havleha uyarman için indirdiğimiz bir kitaptır. Şimdi bakın buradan yola çıkarak derler ki tarihselciler, yani Kur'an-ı Kerim her şehri, her beldeyi, her ülkeyi uyarması için Allah Resulüne indirilmedi. Kimi? Ana kenti. Ondan da Mekke'yi anlarlar ve onun çevresindeki şehirleri anlarlar. İşte Yesrib, Mekke, Medine, işte yakınındaki daha başka yerler. Dolayısıyla biz, biz doğrudan Kur'an'ın muhatabı değiliz. Dolaylı olarak istifade edebiliriz derler. Ama burada yani Elmalı Hazretlerinin bu ayete getirdiği çok enfes tefsirler vardır. Daha önce Razi'nin, Alusi'nin, daha başka müfessirlerin. Bakın bunu e, şuna dikkat etmek gerekiyor. Burada geçen ana kent Ümmel Kura ifadesi bakın bütün kariyelerin, buradaki yani kariye hani köy anlamında değil, yerleşim yeri demek. Bütün yerleşim yerlerinin anası Mekke gösteriliyorsa onun çevresinden anlaşılması gereken de dünyadaki bütün şehirlerdir derler. Çünkü doğrudan Mekke derdi Cenab-ı Hak. Mekke demiyor bakın, şehirlerin anası Ümmel Kura. E o zaman yani Ümmel Kura Mekke ise e, diğer kura, kariyeler de havleha, havleha onun çevresindeki, onun etrafında yer alan şehirlerdir. Dolayısıyla bu ayeti kerimeyi yani sadece Arabistan bölgesi olarak anlamaz müfessirler. Bütün yeryüzü olarak anlarlar. Birincisi bu. Velev ki, velev ki bunu hani e, ana kent ve çevresini işte Mekke ve çevresindeki şehirler olarak anlasak bile şöyle bir yorum getirirler. Bu ayeti kerime e, En'am suresinde geçiyor ve En'am suresi bildiğimiz üzere Mekki bir ayeti kerime, Mekki bir sure ve e, Efendimiz'e ilk olarak Cenab-ı Hak kimi uyarmasını istiyor? Kimi uyarmasını? Yakın akrabandan başla diyor. Yakın akrabanı uyar diyor Cenab-ı Hak. Ha, burada Mekke ve çevresini uyar. E daha sonra gelen ayet-i kerimelerde de alemini, bütün insanlığı uyar. Yani burada bir tedricilik vardır diyorlar. Yani Efendimizin bir anda zaten mesajını bütün yeryüzüne ulaştırması mümkün olmadığı için yani önce işte yakın akrabasından başlamıştır. Çevresindekilerden, Mekke'den, Mekke'nin etrafındaki şehirlerden ve böylece adım adım mesajını bütün insanlığa yaymıştır. Yani tabi burada şunu da ifade etmek lazım. Yani tarihselcilerin bu ayeti ısrarla gündeme getirip biraz önce okumuş olduğum yani o bütün insanlara Kur'an'ın hitap ettiğini söyleyen onlarca ayeti görmezden gelmeleri, yeterince üzerinde durmamaları da hakikaten yani böyle bir seçici tavırlarını, Kur'an-ı Kerim'den işine, işlerine yarayacak ayetlerini öne çıkarıp o ayeti de yine kendi işlerine yarayacak şekilde yorumladıklarını gösterir ki bu aslında yani çok da böyle ilmi bir metoda yakışan bir tavır değildir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda yine Sürekli ya eyyühellezine amenu, ya eyyühellezine amenu, ya eyyühennas, ya eyyühennas. Bakın bütün hitapları böyle başlar Kur'an-ı Kerim'in. Yani yüzlerce ayeti kerimesinde Kur'an-ı Kerim'in bu hitaplar yer alır. Ne demektir bu? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ya eyyühennas, ey insanlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim arkasından işte bu hitaptan sonra bir takım emirler yöneltir veya bir takım şeylerden sakındırır bizi. E şimdi ey iman edenler hitabının sadece Arap toplumuna yedinci asra mahsus olduğunu bize gösteren karine var mı? Delil var mı? Nedir bizi bu konuda e, bir tercihte bulunmaya itecek olan sebep? Halbuki lafız çok açık. Ey iman edenler, yani Efendimiz'den kıyamete kadar Allah'a, Resulüne, Kur'an'a iman etmiş her kim varsa e, bu ayetin muhatabı demektir. Veya ya eyyühennas, yani insan diye tanımlanabilecek herkesin o ayetin e, şumulüne girdiğini biz anlamış oluruz. Tabi bunun yanında Kur'an'ın üslup ve muhtevası çok önemlidir. Yani Kur'an'ın üslup ve muhtevasına baktığımızda evet, Kur'an gerçekten e, nüzül toplumu olaylarına yer verir. Yer vermesi de lazım. Çünkü o dönemde Kur'an Müslüman bir toplum inşa ediyor. Yani o toplumun yaptıkları şeylerden, örflerinden, adetlerinden, o toplumda meydana gelen olaylardan tamamen bağımsız. Hani böyle ütopik, afaki diyebileceğimiz hükümle, hükümlerle o toplumu eğitmez. Yani bu sosyal realitelere aykırı. Allah hakim. Allah'ın önemli, yani Kur'an-ı Kerim'de en çok zikredilen isimlerinden biri Hakim. Hakim ismi de Kur'an'da genelde Alim, Alim ismiyle beraber zikredilir Allah'ın. Yani Allah her şeyi bilendir ve hikmetli iş yapandır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak Kur'an'ı indirirken de tedrici olarak indirmiştir. O dönemin toplumunu adım adım, safha safha terbiye ede ede bir yere çıkarmıştır. Ya dolayısıyla o toplumun olaylarından, örflerinden, geleneklerinden, kültüründen tamamen apayrı hükümlerin gelmesi zaten Allah'ın Hakim ismine uymaz. Dolayısıyla elbette o dönemin olaylarına Kur'an yer verir ama önemli olan o olayları nakletme üslubudur Kur'an'ın. Mesela bakın Kur'an-ı Kerim'deki işte bir Uhud Savaşı ile ilgili yani kırk civarında ayet var yanlış hatırlamıyorsam. Yani işte bir Huneyn vakası ile ilgili ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Mekke'nin fethiyle ilgili ayetler var. Bedir Savaşı uzun uzun anlatılır Kur'an-ı Kerim'de. Ama bakın eğer siz birazcık tefsirlere bakmadan veya Kur'an kültürüne yeterince vakıf değilseniz bazen o ayetleri okursunuz ama hangi savaşı anlattığını anlamazsınız. Yani mesela Uhud'u anlatır Kur'an, Bedir'i anlatır. Yani ama siz o ayetle ilgili daha önceden bilgi sahibi değilseniz Kur'an hangi olaydan bahsettiğini anlamakta zorlanırsınız. Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim işte tarihsel değil, evrensel bir mesaj olduğu için Yer isimlerine yeterince yer vermez. Hani bugünkü savaşları e, tarihselcilerin anlattığı gibi anlatmaz. Ya kaç kişi öldü, ne kadar silahları vardı, top kaç kaç kişiden e, de düşman grubu kaç kişiden oluşuyordu, savaş nasıl cereyan etti, nasıl bitti, başında ne oldu. Ya Kur'an-ı Kerim bunları anlatırken mücerret bir üslupla anlatır. Kıyamete kadar gelecek bütün insanların o anlatılan olaylardan ders almasını temin edecek şekilde anlatır. Yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda bakın o kadar cahiliye dönemi olayından bahseder ama ismi zikredilen tek kafir vardır, o da Ebu Leheb'tir. Tek müşrik vardır, o da Ebu Leheb'tir. Kur'an-ı Kerim'de sahabeden bahseden çok sayıda ayet vardır. Çok sayıda ayet vardır ama ismi geçen tek sahabe vardır, Hazreti Ebu Zeyd'dir. Efendimizin e, azat etmiş olduğu e, ve sürekli Efendimiz'e hizmet eden, daha sonra ordu komutanlığı yapmış olan ve onu zikrederken de çok önemli bir olay. Tabi orada cahiliyenin köklü bir adetini değiştiriyor Kur'an-ı Kerim'le inzal buyurduğu ayeti kerime ile ilgili. E, o münasebetle Hazreti Zeyd'den bahseder Kur'an-ı Kerim. Şimdi dolayısıyla başka isimlere yer vermez, tarihlere yer vermez, mekan isimlerine yer vermez. Demek istediğim şu, yani Kur'an-ı Kerim eğer tarihsel bir hitap olsaydı, tarihsel bir metin olsaydı böyle mücerret soyut bir üslup kullanmazdı. Bunun yanında Kur'an-ı Kerim'deki ahkama dair hükümlere baktığımızda hiç de tarihselcilerin iddia ettiği ve bize kabul ettirmeye çalıştığı gibi hükümlerin tarihsel olduğunu gösteren bir üslupla nakledilmediğini görürüz. Yani şunu şöyle diyelim daha açık ifadeyle. Yani Kur'an-ı Kerim'deki hükümleri okuduğunuzda, yani bu neyle ilgili olursa olsun, evlenmeyle, boşanmayla, mirasla, şahitlikle, işte bir takım e, suçlara verilen cezalarla, uluslararası ilişkilerle, savaşla, barışla, neyle ilgili olursa olsun. Yani Kur'an-ı Kerim'deki hükümler ortaya konduktan sonra o hükümlerin sadece belli bir topluma, belli bir zamana hitap ettiğini, onlara mahsus olduğunu ifade eden, buna ima ve işarette bulunan hiçbir ayet, hiçbir ifadeye rastlanamaz. Tam tersine mesela Kur'an-ı Kerim'deki ahkam ayetleri e, yer aldıktan hemen sonra Cenab-ı Hak bunların Allah'ın hadleri olduğunu söyler. Hududullah kavramına yer verir. Yani Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu sınırlar ve arkasından o sınırları çiğnemememiz gerektiğini emreder. O sınırların çiğnenmesini yasaklar. Dolayısıyla o hükümlerle bizim bağlı olduğumuzu, o hükümleri uygulamadığımız takdirde Allah'ın koyduğu hudutları, sınırları, çizgileri aşacağımız uyarısında ve ikazında bulunur Kur'an-ı Kerim. Bunun yanında Kur'an-ı Kerim'deki hükümlerin hak ile indiğini, hak olduğunu, adil olduğunu ifade eden ayetler vardır. Eğer Kur'an-ı Kerim'deki ahkam, ahkam ilahi hak ve adalet üzere indiyse o hükümleri, o hukuki düzenlemeleri, hukuki normları Bizi uygulamaktan alıkoyan ne olabilir? E onlar hak ise, adil ise bütün dönemler için hak ve adil olması gerekmez mi? Allah'tan gelen bu hükümlerin. E bunun yanında Kur'an-ı Kerim'deki hükümler genellikle illetleriyle birlikte zikredilir. İlletleriyle birlikte zikredilir. Yani hükümlerin hükümlerin sebebi nüzule bağlanmaz. Sebeb-i nüzule bağlanmaz. Sebebi nüzulden dolayı veya sahabe döneminde meydana gelen bir takım olaylardan dolayı indiği ifade edilmez. Tam tersi işte bir takım illetler zikredilir ve bu şunu gösterir. O illetler kıyamete kadar mevcut olduğu sürece hükümler de varlığını devam ettirir. Eğer illetler ortadan kalkarsa hükümler ila nihaya ortadan kalkmaz. Muhakkaten askıya alınır. İlletler geri geldiğinde hükümler de geri gelir. Yani tarihselcilerin iddia ettiği gibi e, sadece belli bir döneme mahsus değildir hükümler. Bunun yanında Kur'an-ı Kerim'deki hükümlerin ahlakla ve imanla ilişkilendirildiğini görürüz. Yani takva ile ilişkilendirildiğini görürüz. Ya bu neyi gösterir? Yani Kur'an-ı Kerim sadece hukuki bir norm koyup bu normu da işte yedinci asır Araplarının problemlerini çözecek şekilde ortaya koymaz. Tam tersi. Yani siz mümin iseniz, müttaki iseniz o hükmün sizin açınızdan bağlayıcı olduğunu gösterir. Evet, bu hani ayrıca ele alınması, detaylı olarak incelenmesi gereken bir konudur. Ama ben hani bu bütün verdiğim örneklerle e, şuna işaret etmeye çalıştım. Yani Kur'an-ı Kerim'i esas alıp, yani Kur'an-ı Kerim bize nasıl kendini tanıtıyor, hükümlerini nasıl vaaz ed- vaz ediyor, nasıl bir üslup kullanıyor, kimlere hitap ediyor. Yani bütün bunları detaylı bir incelemeye tabi tutacak olursak, yani tarihselci tezlere tamamıyla aykırı sonuçlarla karşılaşacağızdır. Tarihselcilerin hiç de bir, bir kısım insanların zannettiği gibi Kur'an'dan çok da dayanak bulamayacaklarını, tam tersine Kur'an'ın kendini bize evrensel bir hitap, evrensel bir kitap ve evrensel bir mesaj olarak sunduğunu çok açık, net olarak göreceğizdir. Evet, bugün de inşallah e, bu kadarıyla iktifa edelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.
bin dokuz yüz seksen yılı Bornova Merkez Camii. Muhterem Hoca Efendi o kürsüde Ahlaki Mülahazalar adını verdiği bir vaaz serisine başlar.
Ahlak-ı aliye ile mütehallik olan bir yüz yerde kalmayacaktır.
on dört hafta boyunca İslam ahlakının özünü anlatır. Kalplere işler, akıllarda iz bırakır. Aradan geçen kırk yıl içinde o vaazlar büyür, hutbelere dönüşür, konferanslara taşınır, özel sohbetlerde derinleşir.
Ve şimdi, o ahlak anlayışı sadece sözde değil, örnek bir hayatın satırlarında vücut buluyor. Hoca Efendi'nin kırk yıla yayılan ahlaki mirası, nazari ve ameli boyutlarıyla bir araya getirildi. Bu eser sadece bir kitap değil, İslam ahlakına davet eden içten bir çağrı, zamana emanet edilmiş bir hakikat vesikası. Hoca Efendi'nin bizzat müşahede edip onayladığı bu eser, bugün ahlaklı bir toplumun inşasında önemli bir rehber olarak sunuluyor. Derin Müslümanlık Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyya kitap nokta com'da.